Merhaba arkadaşlar.
Biber salçası ver anne azıcık.
Bugün sizlerle fakire zengin içeceği yapmayı deneyeceğiz. Gerekli malzemelerimiz Oreo, dondurma, marshmallow, süt
Ekmek Yo iyi.
Çekeceğim.
ve tabii ki blender.
Evet. Bak onu kirletme, sarımsak çekeceğim.
Şimdi ilk öncelikle blenderın kapağını açıyoruz.
Ne?
Evet arkadaşlar, kapağını açtım. Şimdi ben buna biraz süt dolduracağım. Evet arkadaşlar, sütü doldurduk. Bu arada ortam biraz gürültülü olabilir. Anneannemlerin evindeyiz de. Şimdi arkadaşlar buna biraz dondurma katalım. Arkadaşlar bu arada hava da çok sıcak. Dondurmaları koydum. Biraz fazla mı oldu ne? Ama şimdi arkadaşlar Oreo koyacağız. Evet arkadaşlar, şöyle iki tane koydum.
Siz ne yapıyorsunuz?
Şimdi biraz Haribo koyalım. Evet arkadaşlar, üç tane de Haribo koydum. Şimdi ben bunları karıştıracağım. Evet arkadaşlar, bayağı karıştırdım. Şimdi kapağı açıp buna dolduracağım. Evet arkadaşlar, e, mikser biraz, aman blender biraz bozukmuş.
Bıçak al anne.
Marshmallowları tam şey yapamadım. Ama neyse, biz de böyle içelim artık. E, ben pipet var mı diye bakayım, yoksa direkt hüpleterek içeceğim.
Soğan sarımsak. Ciğer bağırsak.
Aha, sadece çatal, bıçak var.
O ne?
Evet arkadaşlar, e, yaptık.
Burada.
Bu mikser bozuk olduğu için dediğim gibi çalıştırmadım şeyim. Ve pipeti de aldım.
Şu olur yani.
Bakalım nasıl.
Çay koyar.
Çayı ekle.
Hmm, çok güzel.
Tamam.
Cam bardak alacağım ben, bekle.
Çok güzel olmuş arkadaşlar.
Hı.
Hmm, süper olmuş arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Bu sıcak günde böyle bir şey içmenizi öneririm yani. Çok serinletiyor.
Sadece şunu götürüp orada koyacağız.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
He?
Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın.